Ben hiçbir şey duymuyorum.
<laughs>
İstersen ertele. Çok güzel müzik var.
Burak.
Murak.
<laughs>
N B A.
Endare. <laughs> Kaan.
Arif.
Kaan. Bilemedin. Abdülkerim.
Duyuyor hocam bu. Vallahi duyuyor.
Sonunda challenge'a da ikna ettim. Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz.
Her zamanki gibi saçmalıklarımızı dinleyeceksiniz şimdi bakalım.
Ya niye öyle diyorsun? Biraz da eğlenelim.
Ama yorum yapıyoruz kendi kendine bile kızıyorsun canım sen de.
Tamam tamam hadi yap.
He, kanalımıza hoş geldiniz. Bildirimlerinizi açınız. Ondan sonra ne yapıyoruz?
Beğeni.
Beğenilerinizi yapınız.
Abone olunuz.
Abone olunuz ve Instagram'da bizleri yayınlayınız. Bunları yaparsanız bizi mutlu edersiniz.
Evet.
Değil mi canım benim? Başla kız.
Kesinlikle. Ee, bugün sana ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın hayırdır?
Şimdi e, seninle iddiaya giriyorum. Bu kulaklığı sana takacağım.
Heh.
Son ses müzik açacağım. Beş tane Türk futbolcu ismi söyleyeceğim.
Söyle.
Senden sonra olay bana dönecek. Ben kulaklığı takacağım. Sen bana beş tane futbolcu ismi söyleyeceksin.
He.
Kim daha çok bilirse o kazanacak. Kaybedene sonunda sürpriz var. Çok kötü bir şey yapacağım.
Yapma be. Beni bu yaşta millete madara etme kurban olayım.
Ya hayır, bu madaralık değil Yılmaz abi, challenge ya.
Ya Allah aşkına ya.
Hayır hayır.
Ben kabul etmiyorum.
Ya de hayır. Hem ya daha başlamadan böyle yapıyor ya.
Kabul etmiyorum. Oyna, oynamıyorum abi. Oynamıyorum.
Ya hayır hayır. hayır.
Topumu alır giderim vallahi. Bak top da orada yani.
Olmaz olmaz. Kötü bir şey yapmayacağım.
Hadi hadi.
Hadi tak kulaklığı.
Tamam bakarız.
Bakarız diyor ya.
Cezanın <laughs> durumuna bağlı.
Tamam. Açıyorum müziği.
Lan hiçbir şey duymuyorum.
<laughs> Hazır mısın? Soruyorum bak, birinci geliyor. <laughs> Allah.
İstersen ertele. Çok güzel müzik var.
Bak üç kere söylerim, bir daha söylemem.
Üç tane mi?
Üç kere söylerim. <laughs>
Ne diyorsun? Kaç tane?
Bak bunu söyleyeyim bak. Üç kere söyleyeceğim, bir daha söylemeyeceğim.
Başla.
Oğuzhan Özyakup.
Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan Özyakup.
Orhan.
<laughs>
Ne dedin?
Niye söyleyeyim? Kaybetti. Birinciyi kaybetti. Oğuzhan Özyakup'tu.
<laughs> Anlamadım ben de.
Üç kere söyleyeceğim. Tamam mı? Tekrar etmeyeceğim.
Ama abi sen ağzına hı yapıyorsun. Adam gibi.
Hayır. Tamam.
Bir daha söyle bak.
Oğuzhan Özyakup.
Olmadı abi, bir dakika duracaksın. Oğuzhan'dan sonra Özyakup'ta bir ara ver.
Tamam hadi.
Ben ikisini bir tek sanıyor sanıyorum yani. Böyle diyeceğim bak. Oğuzhan Özyakup.
Tamam.
O zaman anlamazsak
Baştan mı başlayacağım?
terbiyesizim ya. Böyle, bana böyle yapıyor C abi.
Tamam hadi.
Bismillahirrahmanirrahim gibi dümdüz gidiyor.
Tamam hadi bunu e, alıştırma olarak alalım Orçuncu. Şimdi tekrar başlıyoruz. Bak üç defa de.
Ben soyadını söylemiyorum. Tek söyle.
Tam adını söyle ama yani bu soyadlarıyla var.
Tek Oğuz'un ismini söyle. Yeter. Okey?
Okey.
Anlaştık. Buyur.
Burak.
Murak.
<laughs> Burak.
Burak.
Yes. <laughs> Bak soy isim söylemeyince nasıl buluyor? Hakan.
Hakan.
Ya bana ne soy isim ne olacak ya? Kaan.
Arif.
Kaan. <laughs> Bilemedin. Kaan. Kaan.
Arif.
Bir yanlış oldu. Ona göre.
Doğru söylüyorum.
<laughs> Kaan. Kaybetti. Kaan. İkide bir. Enes.
Eren.
Enes.
Enes.
Yes. Sonuncuyu soruyorum. Yattara. Yattara. Yattara.
Türk mü?
Değil.
He?
Yabancı.
Yattara.
<laughs> Tamam hadi bende sıra.
It's okay.
Okay, it's okay.
Of be.
<laughs>
Ulan nasıl ses var ya?
Bir tane yanlış bildin. Takıyorum kulaklığı.
Bana bak, Türkiye'den mi olacak?
Bir tane yabancı var. Onu da sorduğun zaman böyle yapacaksın.
Türkiye'den mi olacak?
Türkiye'den olacak. Bak bir tane yabancı söyleyebilirsin. O yabancı olduğunda böyle.
Tamam.
Takıyorum. Bayağı.
Başlıyorum.
Yabancı.
Yabancı. N D I A.
Endare. <laughs>
Pardon, bunu gösterme sakın. Üçüncü soru. N D I A.
Aynısı mı bu?
Yok.
İkinciye mi geçtik?
Yok, teki. Daha bilmedin ki onu.
İlki mi?
Evet. N D I A.
İndare mi ne?
Olmadı. Kaybet.
Tamam, ikiye geç.
İki. Oh, beraberiz şu anda. <laughs> Söylüyorum.
Neyse.
Abdülkerim.
Abdülkerim.
Duyuyor o zaman bu.
<laughs> Vallahi duymuyorum.
Vallahi duyuyor.
Bak vallahi duymuyorum. Sesini sesini kısmayacaksın.
Konuş. Duyuyorsun. Kaan.
Yasin.
Kaan.
Nihat.
Kaan diyorum abi. <laughs> Bilemedin.
Bildin mi?
Yok.
Bilemedin mi?
Başla. Ötekine gel. Ondan sonra. Zaten maçı kazandım ben. Niye uğraşıyoruz ki? Burhan.
Bülent.
Burhan.
Bülent.
Burhan.
Bülent.
Olmadı, bilemedi. <laughs>
Oğlum ne oluyor lan?
Bilemedi. Evet, dörtte bir.
Anlamıyorum.
Burhan diyorum.
Bülent diyorsun.
Burhan.
Burhan.
Evet, geçti gitti. <laughs> Bilemedin. Tamam. <laughs> Tolga.
Tolgahan.
Tolga.
Tugay.
Tolga. Canım benim, üç bitti. <laughs> Bilemedin.
Ya söyle.
Tolga dedim.
Tolga dedin.
E bilemedin.
Tolga dedin, bilemedin mi? Çıkarayım mı?
<laughs> Çıkar. <laughs> Dörtte bir. <laughs> Tolga Han diyorsun. Tolga dedim ben. Sen Tolga Han. Burhan diyorum. Sen ne diyorsun? <laughs> Dört bir. Getir şişeyi. Şi şişeyi getir.
Kendi ellerimle kendimi yaptım.
Canım benim.
Yenince nasıl mutlu oluyor?
<laughs>
Nasıl eğleniyor?
Erkeğin üstünlüğü budur.
Ya hayır, burada
Yaşasın erkekler.
bir tane daha oynayacağız. Bu iki bölüm çekilecek. Bu sefer de takım isimleri.
<laughs> Aa, yok abi, geçti.
Hayır, bana ne?
Getir şişeyi. <laughs> Gel, gel canım gel.
Tamam.
Ulan bu az lan su.
Mikrofona dökme.
Biraz çok su getir oğlum.
Yok ya.
Getir sağlamı.
Hayır, mikrofona dökmesin.
<laughs> Çıkar mikrofonu. Oğlum bu az lan biraz.
Hayır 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 hayır.
Ne kadar yapacaksın?
Ya.
Dolu suyu getir bana, dolu.
İçine mi dökeceksin? Ne
Tabii böyle kafadan aşağı dökeceğim.
Ya o çok
Yetmez abi, ıslansın bu. <laughs> Ver, getir koy içine.
Benim güzel kızım bir. Ah canım benim.
Ne eğlendi? İlk başta kabul etmedi. Sonra ne eğlendi? Evet, skoru açıklıyorum.
Or, or, bana burada ölüm marşını çalarak döktüreceğim bunu. Na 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 nam.
Ya, ya bir dakika bir dakika. Şeyi söylüyorum. Skoru söylüyorum. dört, beş taneden bir tane bildim. <laughs>
Ben de beş taneden dört tane bildim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kolaylıklar versin sana. Allah! <laughs> İşte bu! <laughs> Belli olmasın sağ solu. Yürü. Yürü! Bir daha boyundan büyük işlere girme. <laughs> Boyundan büyük işlere girme. <laughs> Kapanışı beraber yapacaktık ama kusura bakmayın. Kardeşimiz kaçmak zorunda kaldı. İşte böyle yani Yılmaz Vural kaybetmez.